Cümleten selamünaleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olmanızı, yorum yapmayı ve beğeni yapmanızı unutmayalım. Bu videoda yine bahçemizi gösteriyoruz. Hobi alanımızı. Önümüzde evlat. Hemen sağımızda kumrularımız var. Onları da buraya yem koyuyoruz. Besliyoruz. Burada bir takım güvercinimiz var. Oyun kuşu. Ve burada da yeni misafirlerimiz var. Bunlar dört beş gün oldu. Yumurtadan çıktı. Blue ve Splash Australorp yavruları. on adet yavrumuz var. Allah nasip ederse. Fenerimiz yandı. Bu ısıtıcı lambamız Osram. yüz wattlık bir lamba. Şöyle de bir termostat koyduk biz buraya. İstediğimiz ısıya ulaşınca kapanıyor. Isı düşünce yanıyor tekrar. Bu arkadaşlar acıkmış. Bunlar Allah nasip ederse bizim yumurtacılarımız. Yumurtacı ırk bunlar. Şu anda on adet var. Makinede de otuz tane Sussex yumurtamız var. İki haftaya kadar Allah nasip ederse onlar da çıkacak inşallah. Onları da paylaşacağız. Gün gün hepsini, gelişimini, çıkımını göstereceğiz arkadaşlar. Bunların yumurta verdiği günlerde görürüz inşallah hep beraber. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Destek olursanız seviniriz. Bunların gelişimini hafta hafta, gün gün göstereceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanala abone olun lütfen.